Ya hiç mi hakim yok? Bir tane mi savcı yok ya bu ülkede? Köşeye sıkışmışlar. Bekliyorlar. Bekliyor. Böyle bir ülke olur mu ya?
Evet.
Olarak ekmek yemez olduk. Ekmek olmuş 4 milyon.
Öyle.
Ben inşaatçıyım. İnşaatta gündelik çalışıyorum.
Evet.
Buna bir çözüm bulunması lazım.
Arkadaşlar yollayacağız değil mi bu 13 milyon sığınmacıyı vatanlarına?
Ay lütfen.
Efendim?
Lütfen.
Lütfen. Evet. O zaman ZaferPartisi diyoruz. Evet, Çankırı'da çok şehidi var, çok gazisi var.
Şu ana kadar
Çankırı savaşmaya devam ediyor Anadolu'nun Türklüğü için. Allah razı olsun. Sığınmacıları yollayınca daha iyi olacağız.
İnşallah tek dileğimiz, tek bizi de bu hükümetten kurtarın da. Yeri geliyor çift dükkan kapatıyoruz. Artık bu hükümetten bizi kurtarın.
Hükümet de gidecek, sığınmacılar da gidecek.
Ben 40 yıldır MHP'ye veririm, başkasına vermezdim.
Heh.
Ama Çankırı biliyorsun genelde öyle. Ama şu iki dönemdir Sayın Devlet Bahçeli Tayyip Erdoğan yanaştığı için ona da vermiyorum.
Anladım. Zafer'de buluşuyoruz.
Onun için Zafer'de buluşacağız.
Merhaba, Çankırı'dayız. Arkadaşlar da burada. Selamlar. Çocuklara da selam söyle. 100 milyar dolar ödedik. Yeter artık. Tamam.
Sırtımızdan insinler artık.
İnsinler. 250 bin kişiye de iş yeri açıldı mı? Açıldı. Enflasyon %15 düştü mü?
Dışarı.
Düştü. Kira fiyatları azaldı mı? Azaldı. Emlak fiyatları azaldı mı? Azaldı. İyi bir başlangıç değil mi?
Evet.
Tamam.
Peki biliyorsunuz ki ekonomi düzelmesi için dış politikayla daha iyi bir bağlantımız olması lazım ki ben batı taraflı olmasını istiyorum.
<laughs> Evet.
Çünkü Türkiye'nin diğer gelişmiş ülke, yani gelişmemiş ülkelere gitmesini istemiyorum. Çünkü orada fazla bir aynen.
Alacağımız bir şey yok. Tamam.
Dediğim gibi batılar, yani Batı ülkelerle aramızı düzeltecek miyiz peki?
Batıyla düzelteceğiz, doğuyla da düzelteceğiz. Kuzeyle de güneyle de düzelteceğiz. Atatürk nasıl gerçekçi politika izleyse biz de gerçekçi politika izleyeceğiz. Tamam bak, yardımcı olacağız tabii.
Ya olacaksın, sen nerede yardımcı olacaksın? Kirayı veremiyor. Acık acık bir yemek maaşı yetmiyor.
Bak bacım, doğru söylüyorsun da. Doğru söylüyorsun. Ama bu ülkede 13 milyon sığınmacı var. 13 milyon. Biz bunlara 100 milyar dolar para harcadık. Ya senin cebinden 20 bin liradan fazla para çıktı. Onun için bu da pahalı oluyor tabii.
Babaannenle birlikte seçim otobüsündeyiz. Şimdi babaanneni de alıp buradan Merzifon'a gidiyoruz. <laughs> Gözlerinden öpüyorum. Sınavsız on binlerce Suriyeli'yi aldılar üniversitelere. 8 tane üniversite, pilot üniversite yapıldı. Gaziantep Üniversitesi, Aksaray Üniversitesi. Almadık diye yalan söylediler. Halbuki Davutoğlu'nun başbakanken açıklaması var. Bütün Türk milletine bu konuda haksızlık yapılıyor. Evet, harcanan para 100 milyar dolar, her Türk vatandaşının cebinden 1300 dolar çıktı. Yani sizlerin cebinden de 1300 dolar para çıktı arkadaşlar, tamam? Biz de siz, özellikle siz gençlerin desteğiyle bak. Çünkü siz bütün ambargoları şununla aşıyorsunuz. Sosyal medyayla. Annelerinizi ve babalarınızı da ikna edin. Tamam? Tabii bu benim sizlerle aramda bir şaka. Tamam. Hiç kimse de annesini babasını bir yere kitlemez. Ama yapmanız gereken onlara bunu anlatmak. Yani sizin geleceğiniz, bu ülkenin geleceği Suriye, Irak, Afganistan'a benzememeli.
Yapıyoruz.
Ama bugünkü gidişle bu insanlar vatanlarına dönmezlerse bu ülkeyi karıştırmaya hazırlanan bir emperyalizm var. Sevgili Arda, bak geldik seni aradık, sorduk yok musun? Senin öyle 4 kilometre yürümeye falan ihtiyacın da yoktu. Burada dursaydın biz seni bulmuştuk. Gözlerinden öpüyorum. Baban sana emanet, annen sana emanet. Bir yanlışlık yapmalarını kesinlikle önlersin, değil mi? Eminim. <laughs> Çorum esasen 20 yıldan bu yana sanayi anlamında, tarım anlamında ihmal edilmiş bir kent. Ve bütün bunların üzerine, bu ekonomik krizin üzerine bir de sığınmacı yükünün Çorum'da da bindiğini görüyoruz.